Sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sorunlarımızı konuşarak çözmeye çabaladığımız çok kıymetli bir dönemdeyiz. Yeni dönemde barış tek kanatlı bir kuş değildir diyoruz. Peki öteki kanat nerede? Neden barışın öteki kanadı çırpmıyor hala? Kürdün dili neden hala engellenmeye çalışılıyor? Kardeş kardeşin dilini engeller mi? Ya kardeş değiliz ya da bu işte bir iş var. Öyle değil mi? Değerli arkadaşlar, ben bir Kürdüm, ana dilim Kürtçe. Kürt doğdum, ilk kelimelerim Kürtçeydi ve Türkçeyi ilk olarak ilkokulda öğrendim. İlkokula başladığımda ben Türkçe öğrendim. Ve bu ülkede neden hala dilime yönelik saldırılarla karşılaşıyorum? Mesela bu mecliste neden Kürtçe halen yasak? Bu mecliste ben Kürtçe konuşsam, ülke dillerinde eğitim alırlarsa kıyamet mi kopacak değerli arkadaşlar? Bu yok sayıcı ilkel tavrı biz kabul etmiyoruz. Kürtler bugüne kadar ana dillerine karşı geliştirilen engellemeleri, saldırıları kabul etmedi. Bundan sonra da asla kabul etmezler. Artık bu ülkede kafalar değişmeli. Demokratik Cumhuriyet diyorsak, Demokratik Türkiye diyorsak artık yeni gözlerle bakmalıyız birbirimize. Meclise dahil olmak üzere herkes ana dilinde özgürce konuşabilmeli. Kürtçe'ye saygı duyulan, dilde eşit, vatandaşlıkta eşit, anayasal güvence altına alınan bir birlik hukuku tesis edelim diyoruz. Ve meclisin bu ilk günkü kurulunda bir çağrıyı yineliyorum. Bu çağrı Kürt halkının çağrısıdır. Sadece DEM Parti'ye oy veren, sadece DEM Parti'ye gönül veren Kürtlerin çağrısı değildir, Kürtlerin tamamının çağrısıdır. Ana dilinde eğitim için bir an evvel gereken adımlar atılmalıdır. Dildeki eşitsizlikleri ortadan kaldıracak bir birlik hukuku oluşturulmalıdır değerli arkadaşlar.